Evet arkadaşlar, bu dersimizden itibaren MariaDB veri tabanı yönetim sistemine bağlanıp veri tabanı işlemleri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu işlemlere başlamadan evvel bir ön hazırlık yapmamız gerekiyor. İlk olarak MariaDB veri tabanı yönetim sisteminin bilgisayarımıza kurulması gerekiyor arkadaşlar. MariaDB'nin kendi sayfasında Download kısmına girip sistemimize uygun MariaDB versiyonunu seçip arkadaşlar, burada alfa versiyon demiş. En güzeli şunu kurmak. Ee, neyse. Download edip arkadaşlar bu paketi kuruyoruz. Böylece MariaDB'yi kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Kurduktan sonra MariaDB veri tabanı yönetim sistemine bağlanıp bir veri tabanı ve bir tablo oluşturmamız gerekiyor. Ben MariaDB veri tabanı yönetim sistemine bağlanmak için arkadaşlar P H P MyAdmin kullanıyorum. Siz başka bir admin panelde kullanabilirsiniz. İlk önce bir veri tabanı oluşturuyorum arkadaşlar. Veri tabanımızın ismi deneme olsun. Buradan U T F sekiz Turkish G'yi seçeceğim ben. Oluştur diyorum. Veri tabanımız oluştu. Veri tabanımız içerisinde bir tablo oluşturacağım arkadaşlar. Tablomuzun ismi bordro olsun. dört sütundan oluşsun. Oluştur diyelim. Şimdi e, tablolarımızda genelde ilk sütunumuz arkadaşlar I D sütunudur. Bu sütun sayısal veri türüne sahiptir. Biz burada integer seçmişiz. Evet, integer ve auto increment yapılır.
Auto increment demek tablomuza her kayıt eklendiğinde otomatik olarak bir artan bir veri alanı demektir arkadaşlar. Bu I D alanımız tablomuza her kayıt eklendiğinde otomatik olarak bir artacak arkadaşlar. İkinci alanımız ad olsun. Ad alanımız sözel nitelikte olsun arkadaşlar. Varchar ve maksimum yirmi karakter olsun. Bir soyad alanımız olsun. Bu da varchar olsun. Bu da yirmi karakter olsun. Bir de maaş diye bir alanımız olsun arkadaşlar. Sütunumuz. Maaş sütunumuz sayısal nitelikte olsun. Integer. Evet arkadaşlar, sütunlarımızın veri tipleri bu şekilde olsun. Varchar sözel nitelik arkadaşlar. Int sayısal nitelik. Aynı zamanda burada float var. Noktalı sayı veri türünden de e, alanın veri tipini seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Ben integer tam sayı seçtim. Sütunun veri tipini. Karşılaştırma olarak yine U T F sekiz Turkish G'yi seçiyorum. Şöyle. Ve kaydet diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deneme veri tabanının altına bordro isminde bir tablo eklendi. Bu tablomuza bir kayıt ekleyelim arkadaşlar. I D alanına bir şey yazmıyoruz çünkü I D alanı otomatik artacak. Yaşar olsun, Tecer olsun, maaşı da on beş bin olsun arkadaşlar. Git diyelim. Göz at diyelim. Gördüğünüz gibi kaydımızı tablomuza eklemiş. Bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. Ahmet olsun, Yıldız olsun. O da on üç bin beş yüz olsun maaşı. Git diyelim. Göz at diyelim. Evet. Dikkat ederseniz I D alanını otomatik I D, auto increment tanımladığımız için her kayıt eklediğimizde I D alanı birer artarak gidiyor arkadaşlar. Şimdi veri tabanımızı ve tablomuzu oluşturduktan sonra burada bir işimiz kalmadı. Java'ya geçelim arkadaşlar. Bir proje oluşturayım ben. Deneme MariaDB olsun ismi.
Finish diyelim. Projemizi oluşturduk. Bunun içerisine bir JFrame ekleyeyim arkadaşlar ben. Şöyle new JFrame. Şuna ihtiyacımız kalmadı. Bunu silelim. Projemizin main class'ını new JFrame olarak değiştirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi biz MariaDB'de veri tabanımızı oluşturduk. Veri tabanımızın içerisinde Bordro isminde bir tablo oluşturduk. Tablomuza da iki tane kayıt ekledik arkadaşlar. Şimdi Java programlama dilinden MariaDB veri tabanı yönetim sistemindeki bir veri tabanına veya bir tabloya bağlı, bağlanabilmek için bizim MariaDB Java konnektörü elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Geliyorum. Diyorum ki MariaDB J D B C Driver. Enter dedim. Burada bakıyorum. Şurada konnektörümüz var. Download var. Buna girelim arkadaşlar. Download MariaDB Connector diyor. Buraya girelim arkadaşlar. Şimdi konnektörümüzün Java'yı destekleyecek. Versiyonu üç nokta üç nokta iki olacak. Platform Independent olacak. Ve download edelim arkadaşlar. Şu dosya Java'dan MariaDB'ye bağlanmamızı sağlayacak Connect dosyamız arkadaşlar. Konnektör dosyamız. Bunu indirelim. Ben masa üstüne indireyim. Tamam. Şurada konnektör dosyamız var. Genelde bunu nereye kopyalayacağım ben? Genelde ben NetBeans projelerimizin içerisinde lib diye bir klasör oluştururum. Bunun içine kütüphaneler vardır sonradan eklediğim. Burada bakın MariaDB var. Zaten varmış bizim konnektörümüz ama bir daha ekleyeyim. Şu şekilde. Şimdi bu MariaDB Connect konnektörümüzü buraya kopyaladık. Projemize nasıl dahil edeceğiz arkadaşlar? Şimdi projemizde şurada bir lib klasörü var. Library. Bunun üzerine sağ tuş tıklıyoruz. Add jar folder, add jar veya folder seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Zaten direktmen geldi.
NetBeans Project, Library, MariaDB konnektörümüz burada zaten. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Open diyoruz. Library'mize MariaDB'ye bağlanmak için kullanacağımız konnektörümüz library'sini ekliyoruz arkadaşlar. Böylece e, veri tabanı işlemlerimize başlayabilmek için e, ilk ön hazırlıkları yapıyoruz arkadaşlar. En son yapacağımız işlem de şu. Source'a giriyoruz arkadaşlar. Burada import java nokta S Q L nokta yıldız diyerek MariaDB'ye ve MariaDB veri tabanı yönetim sistemine bağlanmak için Java kodları yazarak bağlanmak için gerekli kütüphanelerin hepsini yüklüyoruz arkadaşlar. Böylece ön hazırlığımız tamamlandı. Bundan sonra veri tabanı işlemlerimizi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.